Hop hop hop. Bir önceki videoda Max Payne Call of Duty dedin, ne oluyor bu ne dediğinizi duyar gibiyim. Hemen bir durumu açıklayayım. Gecenin bir yarısı arkadaşım Umut'la yaptığım bir konuşma sırasında Space Marine ikinin çıkış tarihinin yaklaştığını hatırladım. Gündemden, iş güçten, koşuşturmacadan koskoca oyunun çıkış tarihini unutmuşum lan. Ben bu oyunu oynayabilmek için yeni sistem falan topladım. Yani şunun çıkışını unutmam inanılmaz komik bir olay. Neyse, gecenin bir yarısı hatırlayınca aklıma ilk Space Marine geldi. Herhalde Türkiye'de on kişinin oynadığı bir oyundur. Zaten biri ben ve Orhun, geriye kalan sekizi de çok havalı insanlardır falan. Ama bu oyun hakkında konuşacak bir içerik üreticisi falan aklıma gelmedi yani. Dedim hazır ikinci oyunun çıkışına bu kadar az vakit kalmış. İlk oyunu bir tekrardan değerlendirelim. Hikayesi neydi? Nasıl oynanıyordu? Bir konuşalım. Ve o soruyu soralım. Bakalım uzak geleceğin acımasız karanlığındaki Warhammer kırk K Space Marine hatırladığımız kadar iyi mi? Ben hazırlanırken siz de videoyu beğenip hype'lar ve abone olursanız, kanalı da katıl butonu ile desteklemeyi düşünürseniz çok sevinirim. O zaman hadi başlayalım. Direkt oyunu anlatmak isterdim ama önce biraz Warhammer'dan bahsetmem gerekiyor. Bu sayede bu oyun benim için veya Warhammer kitlesi için ne ifade ediyor birazcık daha iyi anlayabilirsiniz. Gerçi böyle diyorum ama Warhammer hobisinin fanları arasında turist sayılırım. Hunharca lore okumadım, masaüstü oyunlarını oynaması zaten imkansız. Yani şu fiyatlar ne? Oha! Doğal olarak benim Warhammer sevdam oyunlarla sınırlı kalmış durumda. Bu konuda da Space Marine, Dawn of War, Darktide, Vermintide ve Total War Warhammer gibi oyunlar asıl yükü çekiyor. Kısacası bana Warhammer turisti demeniz çok da yanlış olmaz. Evreni sevmekle beraber daha çok Warhammer kırk K'nın görsel tarzını, acımasız geleceği, çeşitli fraksiyonları ve bunların devasa boyutlara ulaşan birimlerini, savaşların bütün galaksiyi kasıp kavurmasını ekranda görmeyi çok seviyorum. Yetişkinler için tasarlanan plastik asker setleri gibiler. Tam olarak bana hitap ediyorlar yani. Fakat bu saydığım şeylerle alakalı çok büyük bir problem var. Bu savaşların boyutunu ve birimlerin gücünü, devasalığını bir video oyunu aracılığıyla ekranlarımıza yansıtmak biraz zor bir iş. Warhammer kırk K gibi bir evren için daha da bir zor. Doğru yapmanız gereken ve hata kabul etmeyen çok fazla faktör var çünkü. Bundan dolayı Warhammer kırk K oyunları genellikle strateji tabanlı oyunlar oluyor. İşte Dawn of War'lar, Total War'lar, Battlefleet Gothic Armada'lar, Battle Sector'lar falan. Üç boyutlu, üçüncü şahıs nişancı veya birinci şahıs nişancı türünden bir oyun yapmak, bunu tasarlamak, teknik açıdan Warhammer standartlarını tutturmak cidden zor. Deneyen oyunlar elbet var ama ne kadar başarılı ya da başarısız tartışmaya çok açık. Çünkü facia olan denemeler de var, fena olmayanlar da. Bir de temel mekanikleri iyi olup kötü çıkış yapmış ama toparlayanlar var. Yani şöyle, single player deneyiminin önemli olduğu, Warhammer evreni içinde geçen bir aksiyon oyunu yapmak zor ve maalesef çok görmediğimiz bir şey. Yoksa öyle mi? Bütün bu soruları cevaplayan ve tam olarak da bahsettiğim bu açlığı doyuran iki bin on birde çıkışını yapmış bir oyun bize bunun gayet mümkün olabileceğini gösterdi. Space Marine.
Bu oyunun gün yüzünü görmüş olması bundan dolayı bir mucize. Özellikle Relic gibi Dawn of War, Company of Heroes, Homeworld gibi strateji oyunlarıyla bilinen bir firmanın yapmış olması Space Marine'i daha da ilginç yapıyor. Yaptıkları ilk ve tek aksiyon oyunu falan sanırım. Daha önce yapılmış, daha doğrusu iyi yapılmış bir örneği yoktu açıkçası. Dolayısıyla herhangi bir Warhammer kırk K fanına sorarsanız ilk Space Marine'in özel bir yeri olduğunu göreceksiniz. Ki bu durum hala değişmiş değil. Single player olarak Necromunda adında bir movement shooter ve Boltgun adında bir boomer shooter'dan başka bir single player oyun görmedik sanırım. Ee, yalnız dediğim gibi strateji ve R P G temelli oyunları saymıyorum. Doğal olarak bu oyunu değerlendirirken ilk Space Marine'in bu önemini göz önünde bulundurmak lazım. Onun için bu kadar uzun anlattım. Bunun haricinde bu oyuna ulaşması bayağı kolay. Anniversary Edition adlı sürümü Steam'de satılıyor ve modern sistemlerde çalıştırırken hiçbir problem yaşamadım. Tabi bunu diyorum ama Steam'in dolar kuruna geçmesinden bu oyunda nasibini almış. İlk Space Marine çok saçma bir şekilde elli dolardan şu anda satışta. Bunun dışında öyle ciddi bir bug'la karşılaşmadım. Düşmanların ölürken çevredeki objelerin içine girmesi gibi küçük bug'lar haricinde temiz çalışan bir oyun Space Marine. E hadi o zaman Space Marine ne anlatıyormuş oraya geleyim. Daha önce de bahsettiğim gibi Warhammer kırk K devasa bir evren. Çok sayıda fraksiyon, olay, kilit karakter var. Ve Space Marine bunlardan hiçbirini size doğrudan anlatmıyor. Daha çok karakterlerin konuşmaları arasındaki küçük kelimelerden, N P C'lerin tepkilerinden veya oyunun açılışından gördüğünüz ufak tefek yol yordam gösteren şeylerle evrendeki bazı kilit aktörlerin ne işe yaradığını, ne yaptığını anlayabiliyorsunuz. Ama oyun bunları asla direkt olarak açıklamıyor. Direkt açıkladığı tek şey uzak geleceğin acımasız karanlığında sadece savaş olduğu. Ha bir de insanların faşist, xenofobik bir imparatorluk olduğu. Ya bu ikisini biliyorsanız rahatlıkla Space Marine oynayabilirsiniz zaten. Yani teknik olarak evren ile alakalı herhangi bir hakimiyetiniz olmadan Space Marine oynayabiliyorsunuz. Bu şekilde bu oyunu oynayabiliyor olmanız sanırım iyi bir karar. Evrenin büyüklüğünden dolayı her şeyi anlatmaya çalışmaları oyuncuyu çok boğabilirdi. Bunu yapmamayı tercih edip küçük bir yerde geçen hikaye kendi içinde izole olup Warhammer markasına, yeni insanlara evrenin bu köşesinde ne olduğunu, kilit aktörlerin kim olduğunu basit, biraz da dolaylı bir şekilde anlatabiliyor. Bunun haricinde de ana olaylar gayet basit. Savaş eforuna katkıda bulunmak için sağa sola koşturmaktan ibaret açıkçası. Şimdi asıl hikaye örgüsünü anlatacağım fakat şöyle ufak bir problemimiz var. Kullanacağım çoğu kelime özel isim olacağından bazı şeyleri çevirmeden direkt İngilizcesini kullanacağım. Şimdiden bilgilendireyim. Imperium of Man'in Forge World'larından biri olan Graia gezegeni orklar tarafından işgal edilmektedir. Astra Militarum yani Imperial Guard'lar gezegeni son nefeslerine kadar savunmaktadırlar. Fakat kendileri imparatorluk için kritik olan savaş varlıklarını kurtaracak güçte değillerdir. Bu varlıkların kurtarılması için gezegene Adeptus Astartes yani Space Marine'ler gönderilir. Ultramarine bölüğünden Yüzbaşı Titus, Çavuş Sidonus ve savaş kardeşi Leandros'tan oluşan küçük bir ekip Graia gezegenine iner. Asıl amaçları destek kuvvet filosu gelene kadar önemli savaş varlıklarının orkların eline geçmesini engellemek ve onları kurtarmaktır. Bundan sonrasını ise büyük mavi adamların küçük yeşil adamları dövmesi olarak özetlemek mümkün. En azından hikayenin ilk perdesi bunun üzerine ilerliyor. Gerçi A noktasından B noktasına giderken içler acısı bir durumda olan Imperial Guard'a da yardımcı oluyorsunuz. Gerçi Cadia'lı Teğmen Mira için Graia'nın bu durumu Cadia'da normal bir çarşamba gününden ibaret. Mira demişken karakterlerden de biraz bahsetmek istiyorum. Öylesine müthiş derinlikte karakterler yok fakat bir hayli karizmatikler. Az diyalog ile maksimum efekti tutturmayı başarmışlar. Bu durum özellikle Titus için geçerli ki Space Marine'lere de uyuyor açıkçası. Az laf çok iş mantığının vücut bulmuş hali gibiler çünkü. Leandros ile birazcık derinlik katılmaya çalışılmış, fena da olmamış ama bundan daha sonra bahsedeceğim. Oyunun ikinci perdesinde de işin içine Engizisyon dahil oluyor ama Warhammer evrenine yabancıysanız bu durum sizin için pek bir anlam ifade etmeyecektir. Kısaca şöyle anlatayım. Engizisyon'u imparatorluğun gizli polisi gibi düşünebilirsiniz. Normal hiyerarşisinin dışında sadece en üst kesime hesap veren, bulundukları mekandaki en yetkili insanlardan olan bir gruptan bahsediyoruz. Genelde varlıklarıyla gezegenlerin yok olması arasında da bir doğru orantı oluyor. Dolayısıyla ikinci perdede Engizisyoncu Drogan'ın orkları yenecek bir silahım var demesi Titus ve ekibinin rotasını değiştirmesine sebep oluyor. Ben de bu videonun rotasını değiştirerek görsellikten ve sesten bahsetmek istiyorum. Hikaye üstünde şimdi çok durmamamın sebebi ana olay örgüsünün A noktasından B noktasına gitmekten ibaret olması. Dolayısıyla sonu ve aralarda karakterlerin arasındaki diyaloglar harici pek de konuşacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Kapanışa yakın bu konuya tekrardan geri döneceğiz. İçiniz rahat olsun. Maalesef bu oyun görsel olarak yaşını biraz belli ediyor. Tam olarak yedinci jenerasyon konsollara çıkış yapmış oyun görselliği var Space Marine'de. Bir bütün olarak iyi gözüküyor ama bazı dokular bulanık, bazıları nasıl oyunda diye sorguluyorsunuz. Fakat bakmanız gereken yerlere baktığınız sürece oyunun görselliğinde rahatsız edici olan herhangi bir şey yok. Karakter modellerinde de zırhlar bir bütün olarak etkileyici fakat bütçenin ana karakterlere gittiği ve Imperial Guard'ın kuruşlarla evi geçindirmeye çalıştığı belli. Gerek animasyon gerek doku kalitesi olarak figüran görevi gören Imperial Guard'lara çok sevgi gösterilmemiş. Kötü değiller ama Space Marine zırhlarındaki detaylara ve animasyonlara da sahip değiller. Bunun aksine düşman animasyonları, sesleri, tepkileri falan çok yerli yerinde. Kendileriyle etkileşime geçmesi bayağı keyifli. Mekansal olarak baktığımızda Space Marine savaşla yerle bir olmuş bir fabrika gezegeni nasıl gözükmesi gerekiyorsa öyle gözüküyor. Ama ciddi bir renk ve çeşitlilik problemi var. Genelde mekanlar kahverengi ve gri tonlardan oluşuyor ve bu durum pek değişmiyor. Değiştiği zaman da rahat bir nefes alıyorsunuz ama gerçekten katlanamıyorsanız uzak durmanızı tavsiye ederim. Beni şaşırtan bir şey oynadığınız alanlardaki çoğu büyük yapının üç boyutlu bir model olmasıydı. Bundan dolayı manzaralar ve çatışmaların geçtiği mekanlar bence hoş gözüküyor. En azından Warhammer kırk K'ya uygun bir şekilde evrenin büyüklüğünü güzel bir şekilde yansıtıyor. Ses konusunda da oyun gayet başarılı. Chris Velasco ve Sasha Dikijian tarafından bestelenmiş soundtrack bence hiç fena değil. Chris Velasco'nun soundtrackleri zaten hep sağlam olur Fakat tarzı Warhammer kırk K'ya bayağı yakışıyor. Darktide'daki kadar şaşırtan ve kafa açan bir soundtrack olmasa da dinlemesi gayet keyifli ve bayağı gaza getiriyor. Orkestra zaten başarılı, davul kullanımı ise bu soundtrack'te ayrı bir güzel. Onun dışında seslendirmeler Warhammer kırk K isminin geçtiği herhangi bir üründe olduğu gibi gayet başarılı. Orklar her zamanki gibi eğlenceliler. Özellikle Ork Savaş Lord'unu dinlemesi bayağı bir keyifli.
You think you can walk out of here with that sparkly thing? I'm Boss Grimskull! This whole planet is mine! Whoa!
Yanlarda gördüğünüz figüranlarda bile seslendirmeler gayet iyi. Silah sesleri, ambiyans, kılıcın testeresi, orkların bağırışları falan derken inşa etmeyi başardıkları ses ortamı gerçekten iyi. Relic'in en iyi işi olduğunu düşündüğüm Company of Heroes kadar iyi bulmasam da Dawn of War'un kalitesine yetiştiğini düşünüyorum. Bu ikisinin kombinasyonu dolayısıyla da oyunun atmosferinin de başarılı olduğunu söylemek mümkün. Bunları aradan çıkardığımıza göre oynanıştan bahsetmek istiyorum. Görebileceğiniz üzere Space Marine bir üçüncü şahıs nişancı hack and slash oyunu. Türünün örneklerinin, yani Gears of War'un aksine herhangi bir siper sistemi bulunmaması onu ilginç yapıyor. Zaten ağırlığı neredeyse beş yüz kilo bir ton arası değişen ve iki iki buçuk metre olan birinin sipere girmeye çalışması biraz komik olurdu. Fark ettiyseniz bir zırhlı araç ile neredeyse denk bir karakteri oynuyorsunuz. Günümüzdekilerden bahsediyorum, Warhammer kırk K'dakilerden değil, onlara yetişilmiyor maalesef. Dolayısıyla bu oyunun bütün oynanış mekanikleri kontrol ettiğiniz Space Marine'in gücünü, dayanıklılığını ve imparator olan inancını oyuncuya aktarmak üstüne kurulu. Kısacası bu oyun bir Space Marine'in güç fantezisi. Güç fantezisi ama karşınızdaki düşmanların da eli armut toplamıyor. Genellikle sayısal üstünlük onlarda. Dolayısıyla oyunun mekaniklerini düşmanlarınızı efektif ve acımasız bir şekilde ortadan kaldırmak için kullanmanız gerekiyor. Ne demiştik? Bu oyun bir üçüncü şahıs nişancı ve hack and slash oyunu. Ana oynanışı da bu iki türe göre bölmek mümkün. Bir taraftan kutsanmış bolter'ınız ile orkları vururken diğer yandan testere kılıcınız ile küçük yeşil adamları ortadan ikiye ayırıyorsunuz. Ve oyunun son çeyreğine kadar bu durum pek değişmiyor. Hatta temel mekanikler de çok değişmiyor. İşin üçüncü şahıs nişancı kısmı zaten nişan alıp ateş etmekten ibaret. Silah çeşitliliği, Warhammer kırk K teması ve ses tasarımı bu konuda ağır yükü sırtlanıyor. Oyunun hikaye modunda kullanabileceğiniz on bir adet ateşli silah var. Belki bir iki tane kaçırmış olabilirim ama on on iki civarı olması lazım. Bunlara taretlerden sökebildiğiniz ağır silahlar da dahil. Bu silahlar arasında çok yaratıcı, oynanışa çeşitlilik katan şeyler yok aslında. Warhammer kırk K boyasını sökecek olursak standart makinalı, pompalı, keskin nişancı tüfeği gibi çalışıyor. Yani hepsi belirli bir işi yerine getiren, sağlam, kullanması eğlenceli silahlar. Yani zaten bir bolter veya meltagun'ı kullanmak kötü hissettiriyorsa çok ciddi problemler var. Üçüncü şahıs nişancı kısmını eğlenceli hale getiren şey ise aynı anda dört silah taşıyabiliyor olmanız ve düşman tipleri. Ha bir de herhangi bir gecikme olmadan yakın dövüş moduna geçebiliyor olmanız. Bu da oyunun hack and slash kısmını oluşturuyor. Karakteriniz yakın dövüş silahını her zaman yanında taşıyor ve değiştirebileceğiniz dört adet yakın dövüş silahınız var. Ya da biz ona üç diyelim. Bıçağınızı oyunun açılışı haricinde pek kullanmıyorsunuz. Bıçağınız haricinde Chain Sword'unuz, Power Axe'iniz ve bir de Thunderhammer'ınız var. Bu silahların kendine özgü animasyonları olmakla beraber basit bir combo sistemi de var. Yakın dövüşler saldırı tuşu ve sersemletme tuşundan oluşuyor. Bunlara hangi kombinasyonlarda bastığınıza göre karakterinizin yaptığı hareketler değişiyor. İşte iki kere saldırı, bir kere sersemletme tuşuna basıyorsunuz ve hedefinizi omuz atıyor vesaire şeklinde çalışıyor. Düşmanlarınızı sersemletmek önemli çünkü genellikle kalabalık gruplar halinde hareket ediyorlar ve bitirici hareketleri gerçekleştirmek için düşmanlarınızın sersemletilmiş olması gerekiyor. iki bin on altıda çıkmış Doom'u hatırlıyor musunuz? Hani orada da Glory Kill sistemi vardı. Space Marine'deki infaz sistemi Glory Kill'lerin beta versiyonu gibi. Canınızı yenilemek için düşmanı sersemletip yakalama tuşuna basmanız gerekiyor. Kalkanlarınızın yenilenmesi için de hasardan kaçınmanız yeterli. Bunu yaptıktan sonra da izlemesi keyifli bir animasyon ile Titus karşınızda ne varsa yok ediyor. Bu animasyonlar detaylı fakat sayıları yeterince çeşitli değil. Karşınızdaki düşmana göre en fazla iki üç tane animasyon var ve bir yerden sonra aynılarını sıkça görüyorsunuz. Ama ses ve görsel tasarım olarak keyifli olmasından dolayı çok da baydığını düşünmüyorum. Relic yine Dawn of War'dan kazandığı tecrübesini burada konuşturmuş. Orada da Sync Kill adı verilen bir sistem vardı. Havalı animasyonlar eşliğinde birimler birbirlerini öldürüyorlardı. Oradan kazandıklarını buraya aktarmayı başarmışlar. Fakat üçüncü şahıs nişancı oyunlarıyla alakalı deneyimsizlikleri yine burada baş göstermiş. Bu animasyonlar sırasında hasar almaya devam ediyorsunuz. Bu sanırım kasıtlı bir seçim. Ne kadar beğeniyorum orası tamamen tartışmaya açık. Fakat bundan dolayı hangi hedefleri ne zaman infaz edeceğinizi daha dikkatli seçmeniz gerekiyor. Ben şahsen Doom'un Glory Kill'lerindeki dokunulmazlığı daha çok tercih ediyorum. Ha bir de bahsetmeyi unutuyordum. E, hasardan kaçınmak için yuvarlanabiliyorsunuz. Dark Souls'daki yuvarlanmalar gibi sanmayın. Daha çok hareket etmenize yarıyorlar. Yani yuvarlanma sırasında herhangi bir dokunulmazlık elde etmiyorsunuz. Son olarak da Fury adında bir mekanik var. Savaştıkça dolan ulti barınız gibi düşünebilirsiniz. Aktifleştirdiğinizde canınız kendiliğinden dolmaya ve daha fazla hasar vurmaya başlıyorsunuz. Müthiş çeşitlilik sunmaktan ziyade sizi zor durumlardan çıkarmak için kullanışlı bir özellik. Bu moddayken nişan aldığınızda da zaman yavaşlıyor. Fark ettiyseniz temel oynanış mekanikleri bayağı basit. Bunun oyunun yedi saatlik süresi göz önünde tutulunca bayacağını düşünebilirsiniz ama Relic işi bir şekilde kurtarıyor. Bunun başlıca birkaç sebebi var. İlki, Direkt oynanışa da etki eden düşman çeşitliliği ve kaynak yönetimi. Oyunun çok büyük bir kısmında orklara karşı savaşıyorsunuz. Son çeyreğinde ise daha sonra açıklayacağım sebeplerden dolayı kaosun güçleri de savaşa dahil oluyor. Düşman çeşitliliğini aksiyon bazında değerlendirdiğiniz zaman çok fazla değil aslında. Yakın dövüş üstüne odaklı olanlar, menzilli savaş üstüne odaklı olanlar ve patlayıcılar üzerine odaklı olanlar şeklinde kabaca üçe bölebiliriz. Fakat bu düşmanların üstünde zırh olup olmadığına göre bulundurduğunuz silahlar, kaynaklarınız ve kime nişan aldığınız, kimlere yakın dövüş ile saldırmanız gerektiği değişiyor. Çünkü bu düşmanlar tek başlarına çok ciddi bir tehdit oluşturmuyorlar. Ama genelde kalabalık veya farklı türlerde üstünüze otuz kırk kişi çullanıyor. Dolayısıyla zırhlı olanları hızlı öldürmek için plazma silahları veya bombaları efektif kullanmak, patlayıcı kullananları keskin nişancı silahınız ile hızlıca vurmak zorunda kalıyorsunuz. Bir yandan da sizinle yakın dövüşe gelen orklarla kılıçlarınızı çarpıştırıyorsunuz. Ha tabi canınızı ve kalkanınızı da dengelemeniz gerekiyor. Oyun bu şekilde ilginizi korumayı başarıyor aslında. Bölümler ilerledikçe kombinasyonlar, savaştığınız arenalar daha da zorlaşıyor, ork sayıları artıyor vesaire. Sizi zorlamak konusunda da yapay zeka inanılmaz işlere imza atmasa da işlerini gayet iyi yapması bu düşmanlarla başa çıkma kısmını keyifli kılıyor. Zaten orklar yani ne, ne kadar zeki olabilirler ki? Maalesef aynısını dost yapay zekanız için söylemek zor. Çok kullanışlı olduklarını düşünmüyorum. Genellikle orada durup e, nefes alıyorlar. Neyse, ne diyorduk? E, oyun sizi baymamak için yeni düşmanları, yeni silahları ve alabileceğiniz güçlendirmeleri gayet iyi aralıklarla oyuncuya tanıtıyor. Bu pasif güçlendirmelerin ve hikayenin ilerleyişinin etkilerini direkt zırhınızda görmeniz de tatlı bir detay. Ve en önemlisi de bütün bu anlattığım oynanış mekanikleriyle etkileşime geçmek tereyağından kıl çeker gibi gerçekleşiyor. Hiçbir kütüklük veya gecikme olmaması oynamayı çok keyifli kılıyor. Bu da aslında ikinci sebeple bağlantılı. Bu oyunu oynaması çok tatmin edici ve çok eğlenceli. Bununla ne demek istiyorum biraz açayım. Öncelikle oynanış mekaniklerindeki ses dizaynı ve görsel dizayn çok tatmin edici. Ses tasarımı zaten Relic'in en iyi olduğu konulardan birisi. Bunu onların yaptığı bütün gerçek zamanlı strateji oyunlarında görebilirsiniz. Vuruşlardaki ses efektleri, animasyonlardaki duraksamalar ile çarpışmanın şiddetini aktarmaya çalışmaları vesaire gerçekten çok keyifli. Oynanışın basitliği de bu oyunun güç fantezisi etmenlerini kuvvetlendiriyor. Gerçekten iki metre ve bir tonluk obje ile önünüzdeki uzaylıya çarpıp buharlaştırıyorsunuz. Bunun haricinde çatışmanın içinde rakipleriniz ile acımasızca boğuşmanın kelimelere dökmekte zorlandığım bir keyfi var. Hakikaten eğlenceli bir oyun yani. Kısacası oynanışın sunumu bu yedi saatlik oynanışı güzel bir şekilde doldurmayı başarıyor. Oyunun son çeyreğinde ise orklardan tam sıkıldım dediğiniz zaman kaos güçleri devreye giriyor. Bu hem iyi hem kötü bir şey.
İyi tarafı çeşitlilik sağlaması ve Kaos ordusuyla savaşmanın orklardan gerçekten farklı hissettirmesi. Özellikle Chaos Space Marine'ler bayağı zorlayıcılar ve ölmek bilmiyorlar. İşin kötü tarafı ise Chaos fraksiyonunun orklara kıyasla çok iyi çalışmaması. Şöyle anlatayım. Oyunun temel oynanış mekanikleri orklara karşı çok daha iyi çalışıyor. Hem yakın dövüş hem ateşli silahları uygun şekillerde kullanabiliyorken Chaos daha çok uzak menzilde çatışmaya odaklı bir fraksiyon. Ve bu oyunda siper mekanikleri yok. Dolayısıyla bazı çatışmalarda oyunun doğasına ters bir son çeyrek oynuyormuşsunuz gibi hissettirebiliyor. Özellikle hard modda oynuyorsanız bayağı kök söktürebiliyor bu sekanslar. Neyse ki bu durum çok uzun sürmüyor. Ayrıca orklar, kaos ve sizin aynı anda çatıştığınız arenalar falan bayağı eğlenceli. Oyunun son çeyreğinde kaos iyi ki var ama biraz daha iyi entegre edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Oynanışın sıkmamasının üçüncü sebebi ise hikayedeki mekanlar ve çeşitlilik. yedi saatlik hikaye modu boyunca mutlaka farklı şekilde sunulan çatışma alanlarına giriyorsunuz. Birisi kazılmış siperlerin içinde geçiyor, öbürü orkların inşa ettiği trenin üstünde geçiyor, bir diğeri fabrika içinde vesaire. Yani hemen hemen her mekanın set piece olarak adlandırabileceğiniz bir özelliği var. Tam ondan sıkılıyorsunuz, bir taret sekansı geliyor. Arenaların şekli değişiyor. Kombinasyonlar değişiyor. Bir kısımda sadece taretleri yok ederek ilerliyorsunuz falan. Hani ondan da sıkıldıysanız sırtınıza bir jetpack ve bir çekiç alıp insanların kafasına kafasına vuruyorsunuz. Mutlaka bir şeyler oluyor. Dolayısıyla sürekli yeni bir senaryo, farklı bir set piece deneyimliyorsunuz. Ha bir de bunların genel kalitesi ve Warhammer kırk K evrenine uygunlukları var tabi. Misal o bahsettiğim siperler arasında geçerken orkların ele geçirdiği kocaman top ateş ediyor ve siperler aydınlanıyor. Bir başka bölümde Manufactorum'a girerken yolda inşaat vinci kocaman bir top taşıyor. Hatta bir bölümde kurtarmaya geldiğiniz Titan'ın üstünde, hatta yanında bile savaşıyorsunuz. Ve bütün bunların hepsinin oyun alanında üç boyutlu objeler olması gezegenin, sizin ve olayların boyutunu güzel bir şekilde ortaya koyuyor. Atmosferi gerçekten güçlendiriyor. Tabii keşke bakması biraz daha keyifli olsa. Daha önce de bahsettiğim gibi renkler pek yardımcı olmuyor. Bu basit ama yeterli oynanışın arka planında da hikaye ilerliyor. Güzel bir şekilde kurgulanmış sinematik ara sahneler haricinde oyun sırasında Leandros, Sidonus ve Titus arasındaki diyalogları dinliyoruz. Bu üçlünün arasındaki ilişkinin işlenmesinden ben açıkçası memnunum. Çok derin değil fakat evrene yeniyseniz Space Marine'ler arasındaki muhabbetleri rahat bir şekilde anlamanızı sağlıyor. Bu muhabbetlerin ne olduğunu ve hikaye devamında ne olduğunu da anlatmaya şimdi başlayacağım. Fakat spoilerlara hassassanız şu dakikaya geçebilirsiniz. Ha söyleyeyim, oyun zevkinizi kaçıracak bir spoiler falan yok. Yani size ben tercih sunmak için bu uyarıyı yapıyorum. Oyunun ana hikayesinin yanında işlediği temalardan biri de Adeptus Astartes'lerin kitaplarına, yani Codex Astartes'e ne kadar bağlı kalmaları gerektiği. Bunu en temelde Leandros gibi yeni yetme bir Space Marine ile Titus ve Sidonus gibi daha alaylı Space Marine'lerin birlikte çalışmasıyla yapıyor. Titus ve Sidonus Codex Astartes'e harfi harfine uymuyorlar. Çünkü savaş konusunda çok tecrübeliler. Sahadaki gerçeklikleri biliyor Düşmanlarını tanıyorlar. Imperial Guardlar ile empati kurabiliyorlar çünkü uzunca bir süre savaşın içinde yoğrulmuş deneyimli iki asker olarak durumun ne kadar kötü olduğunun ve ortalama bir insanın bu korkunç gerçeklikler karşısında ne büyük zorluklarla direndiklerinin farkındalar. Kendileri iki metrelik Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi olabilirler fakat onların yanında duran diğer insanların böyle bir lüksü yok. Leandros ise daha yeni yetme. Codex Astartes'i harfi harfine uygulanması gerektiğini savunan biraz burnu havada bir kişilik. Dünya görüşü ve savaşa yaklaşım olarak Titus ve Sidonus'a da zıt. Aslında parlak fikirleri olsa da Codex Astartes'in nasıl uygulanması gerektiği hakkında tabandan tabana zıt olduğu Sidonus ile pek anlaşamıyor. Titus'a da üstü olduğu için büyük bir saygı duyuyor. Tabi bu durum hikayeye Engizisyoncu Drogan'ın dahil olmasıyla değişiyor. Kendisi sayesinde Warp'tan beslenen bir enerji gücüne sahip oluyoruz. Warp'u en kısa şekilde iblislerin ve kaosun kol gezdiği bir boyut olarak özetleyebiliriz. Ve Titus direkt olarak Warp'a maruz kalıyor. Normal koşullar altında maruz kalanların ölmesi veya kaos tarafından yozlaştırılması gerekirdi. Fakat bu durum Titus'a herhangi bir etki göstermiyor. Bununla birlikte Leandros Titus'a karşı bir şüphe beslemeye başlıyor. İleride bu enerji kaynağı ile Engizisyoncu Drogan'ın deneysel silahını orklara karşı kullanmaya çalışıyoruz. Silahı çalıştırdığımızı sanıyoruz fakat öğreniyoruz ki aslında kandırılmışız. Drogan aslında ölmüş ve konuştuğumuz Drogan aslında Kaos tarafından kontrol ediliyormuş. Onun icadının çalışmasıyla bir warp kapısı açılıyor ve Kaos güçleri Graia'yı işgal etmeye başlıyor. Oyunun bu noktasından itibaren Chaos Lord'u Nemrot'u durdurmak için mücadeleye girişiyoruz. Tabi bu durum ve Warp'a maruz kalıp hayatta kalmamız Leandros için ciddi şüphe uyandırıyor. Oyunun son perdesinde Nemrot'a karşı verdiğimiz mücadelede silah arkadaşımız Sidonus'un ölmesi de bizi Leandros ile baş başa bırakıyor. Silah arkadaşına veda eden Titus yardıma gelen destek filosu ile Nemrot'a ulaşır. Hatta burada küçük bir Dawn of War referansı da görürüz ve Quick Time Event'ten oluşan bir son boss ile Nemrot'u alt ederiz. Tahmin edebileceğiniz gibi Quick Time Event'ten oluşan bir boss biraz hayal kırıklığı. Hatırladığımdan daha iyiymiş ama oyunda daha bir saat öncesinden hiç de fena olmayan bir boss savaşı yapmayı başarabilmişlerdi. Bilmiyorum yani potansiyeli biraz harcamışlar gibi hissettim. Tabii ki de usulüne uygun olacak şekilde Quick Time Event'ten önce dalga dalga gelen düşmanlara karşı da hayatta kalırız. Neyse, ne diyorduk? Nemrot'u yenip hayatta kalmamız ile Leandros bizi Engizisyon'a şikayet eder. Bunu yaparak Kodex'in önemli kurallarından birini de çiğnemiş olur ama neyse, orası fazla detaya giriyor. Kaos'un bize dokunduğu ve üzerimizde etkisi olduğu iddia edilir. Engizisyoncu Drogan'ın yerine gelen Engizisyoncu Trax ise bizi kendi nezaretine alır ve Space Marine biter. İnsanların neden senelerdir bir devam oyunu beklediğini tahmin edebiliyorsunuzdur herhalde. Çok pis bir cliffhanger olduğu kesin. Normalde bununla birlikte de kapanışı yapardım fakat Space Marine hiç de fena olmayan co-op ve multiplayer modlara ev sahipliği yapıyor. Ve bunlar iki bin yirmi dörtte hala aktifler. Oyuncu sayısı tabi az ama arada bir dolu lobiler bulma şansınız var. Önce bu modlardan biraz bahsedeyim. Oyunun Exterminatus adlı co-op modu dalga dalga savunma yaptığınız bir moddan ibaret.
Her beşinci dalgada harita değişiyor ve genellikle daha zor varyasyonlara sahip oluyor. yirminci dalgaya geldiğinizde de hayatta kalabilirseniz kazanmış oluyorsunuz. Tabi bu dalgalar arasında da bir can sistemi var. Yani dalgaların içinde ve dalgalar bittiği zaman tekrardan canlanıp oyuna dahil olabilmeniz mümkün. Exterminatus modunda hem orklara hem de Kaos'a karşı savaşabiliyorsunuz. Ayrıca Kaos tarafında olup Space Marine'lere karşı da savaşabiliyorsunuz. Bayağı keyifli bir mod anlayacağınız. Bu modda hikayeden karakterleri değil, kendi yarattığınız Space Marine'leri kullanıyorsunuz. Ve bunlar üç ana sınıfa ayrılıyor. Tactical, Devastator ve Assault. Tactical ortancı sınıf görevi görürken Devastator'lar ağır silahları kullanabiliyorlar. Assault sınıfı ise jetpack ile düşmanların kafasına çekicini vuruyor. Düşman sayıları normalin bayağı üstünde olduğu için iyi bir ekip kurup dayanmaya çalışmak bayağı keyifli. Bunun nasıl gözüktüğünü görmek istiyorsanız sağdaki karttan kanalın eski videolarından birine Orhun ve benim bu modda neler yaptığıma göz atabilirsiniz. Oyunun P V P modu ise Call of Duty'den esinlenilmiş düz bir multiplayer modu. Team Deathmatch, Capture the Flag gibi standart modların yanı sıra Dreadnought Assault adında keyifli bir mod da var ama oynayan maalesef yok. Bütün bu modlarla alakalı en güzel şey kendi sınıfınızı ve Space Marine'inizi yaratma lüksünüzün olması. Az önce bahsettiğim üç sınıftan birini seçiyor ve daha sonrasında tıpkı aldığınız minyatürleri boyar gibi kendi askerinizi boyayabiliyor, zırh parçalarını değiştirebiliyorsunuz. Ve bu Space Marine'i oyunun her multiplayer modunda kullanıyorsunuz. Bu müthiş bir özellik. Call of Duty Modern Warfare'in getirdiği her maç seviye atla, ekipman aç, kendi sınıfını yarat ve oyna formülüne bu şekilde Barbie'cilik oynamanın eklenmesi bu oyunun multiplayer modlarından aldığınız keyfi bir hayli arttırıyor. Ben video çok uzamasın diye detaylı bir şekilde anlatmıyorum ama sağlam, oynaması eğlenceli ve kendi Space Marine'inizi yapması keyifli bir multiplayer modu var elimizde. Üstüne üstlük oyunun kum havuzunu Exterminatus modunda kullanmak, Meltagun ile başka Space Marine'leri buharlaştırmak bayağı keyifli. Mekanikler hem single player'da hem multiplayer'da size keyifli anlar yaşatıyor. İşte biraz da bundan dolayı Space Marine'in yeri ayrı. Bize ilk defa Warhammer kırk K'ya ait single player'ı ve multiplayer'ı kuvvetli, oynaması keyifli bir aksiyon oyunu yapılabileceğini ortaya koydu. Bu özelliğini günümüzde de taşıdığını düşünüyorum. Çünkü alternatifleriniz bence Space Marine ile yarışmıyor. Tamam, Boltgun ve Darktide gerçekten güzel oyunlar ama aynı boşluğu doldurmayı hedeflemiyorlar. Bu eğlenceyi vermiyorlar. O yüzden retroaktif olarak baktığınızda bile Space Marine birin kendine has tatlı bir yeri olduğunu düşünüyorum. Maalesef oyunun basitliği ve son çeyreğindeki topallamalar oyuna zarar verse de genel tadı çok bozmuyorlar. Bundan dolayı orijinal Space Marine'e genellikle hayatımda oynadığım en iyi on üzerinden yedilik oyun diyorum. Ortada olan formülleri çok bozmadan keyifli bir oyun ortaya koymayı başarmış Relic. Hani gerçekten oyunun her şeyi iyi. Mükemmel değil. Sizi inanılmaz derecede şaşırtmıyor ama oynadığım her saniyesini inanılmaz bir keyifle oynuyorum. Çünkü oynama eylemi, savaş mekanikleri ve bununla alakalı görsel, işitsel ve mekaniksel şeyler oyunda çok iyi kurulmuş durumda. Ve bu oyunu tekrar ziyaret ettiğimde bu özelliklerini birebir koruduğunu gördüm. Rahatlıkla söyleyebilirim ki Space Marine hatırladığım kadar iyi bir oyunmuş.
Bakalım Space Marine iki bu oyunun pabucunu nasıl dama atacak? Onu da dokuz Eylül'de göreceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Kanalın katıl üyeleri olan Erdem üç yüz altmışa, Furkan Demirel'e, Yunus Tutkun'a, Mehmet Ser'e, Emirhan'a, Voyager bire, Matoya'ya, Mehmet Nalçakan'a, Vanilla altmış dörde, Melik Eyrem Akpınar'a, Dark Tower'a, B C'ye ve Lord Akça'ya çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.